Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu oruçlu bir kimseye mekruh olan ve olmayan durumlarla alakalıdır. İmam-ı Ebu Yusuf rahimahullah'a göre bir kimse misvağı suyla ıslatıp kullanması mekruhtur. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimahullah'a göre ise sabah vaktinden zeval vaktine kadar, yani gün batımına kadar misvak kullanmasında, bu misvak kuru olsun ıslak olsun hiç fark etmez. Bunu misvak kullanmakta hiçbir kerahiyet yoktur. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruçlu bir kimse misvak kullanmaktan daha güzel bir iş yapmış olamaz. Yani misvak kullanmak oruçlu bir kimse için herhangi bir kerahiyetlik, mekruhluk yoktur ve fetva da buna göredir. Bir kimse macun olmaksızın diş fırçasıyla dişlerini fırçalaması da aynı bu durumdadır. Lakin macun boğaza kaçabilme durumu olduğundan sebep bunda mekruhiyet vardır, kerahiyet vardır, mekruhluk vardır. Oruçlu kimse istinca ederken, istinca neydi arkadaşlar? Büyük hacetimizi giderdikten sonra makadımızı temizleme, istincada aşırıya gitme ve abdest esnasında ağza ve buruna faz, su verirken fazla su doldurup ta, e, taşırması nedir? Mekruhtur. Yani mazmaza ve istinşak yapması nedir? Mekruhtur. Çünkü mazmaza nedir? Ağza dolu dolu su vermek, buruna dolu dolu su vermekti. Bunları yapması nedir? Yine mekruh olur. Oruçlunun bir özür bulunmaksızın pişirilen yemeği sadece diliyle tatması yine mekruhtur kıymetli arkadaşlar. Kocanın kötü huylu olması durumunda kadın pişirdiği yemeği dili ucuyla tadıp sonradan ağzını çalkalamasında hiçbir kerahiyet çoktur, yoktur. Çünkü kadının kocası bu hususta ne yapmıştır? Kadını özür sahibi yapmıştır. Yani eğer bu yemek tuzsuz olsa yahut da güzel pişmemiş olsa kocası kadına bir problem, bir sorun çıkartacağı için ne yapması lazım kadının? Yemeğin tadına bakması lazım. Bu yüzden bu kadın için hiçbir kerahiyet yoktur. Lakin boğazına kaçırmadan ağzını güzelce ne yapacak? Tadına baktıktan sonra yıkayacak. Oruçlu kimsenin çiğnemiş beyaz ve parçalanmaz bir sakızı çiğnemesi mekruhtur. Burada bahsedilen sakız arkadaşlar eskinin çam sakızları. Tadı tuzu olmayan o sakızlar. Şu anki sakızları zaten aromalı olduğu için bu sakızları çiğnemek caiz değildir. Yani orucu bozar.
Ee, erkeklerin oruçlu olmadıkları zamanda da sakız çiğnemeleri nedir? Hoş değildir. Bir özür sebebiyle çiğnemeleri bundan ne yapmıştır? İstisna edilmiştir. Yani bir erkek özür olmaksızın sakız çiğnemesi de nedir? Mekruhtur. Oruçlunun orucunu koruyamayacak şekilde zayıf düşmesinden korkulursa kan aldırması ne olur? Mekruhtur. Aksi takdirde mekruh olmaz. Çünkü Peygamber Efendimiz'den birçok hadis-i şerif gelmiş ki Peygamber Efendimiz oruçluyken ne yapıyor? Hacamat oluyor. Ne yapıyor? Kendisinden e, kan aldırıyor. Yine de uygun olan bunu akşamdan sonra nedir? Bırakmaktır. Yani iftarı açtıktan sonra bırakmaktır. Ramazan'da harareti azaltıp serinlemek için ağza ve buruna su almak ve soğuk suyla yıkanmak Ebu Hanife'ye göre nedir? Mekruhtur arkadaşlar. Çünkü böyle bir hareket nedir? İbadeti yapmaktan ıstırap duymaya delalet etmektir. Fakat İmam Ebu Yusuf rahimahullah'a göre bunda hiçbir kerahat yoktur. Çünkü böyle yapmakla ibadete yardım edilmiş ve yaratılıştan gelen zorlama ne yapılmıştır? Bir nebze giderilmiştir. Ee, fetvada kime göredir? Buna göre de İmam-ı Yusuf'a göredir. Kendine güvenemeyen oruçlu kişinin zevcesiyle öpmesi, zevcesini öpmesi, zevcesiyle oynaşması, zevcesine sarılması da nedir? Mekruhtur. Oruçlu kimsenin cünüp olarak sabahlaması veya gündüz uykuda ihtilam olması orucuna hiçbir şekilde ne yapmaz? Zarar vermez. Birinci durumda, yani sabah uyandığında, sabahlaması, cünüp olarak uyandığında e, imkan bulmasına rağmen geceleyin yıkanmaması nedir? Mekruh olur. Mesela geceleyin yattı, imsak vaktinde kalktı, e, banyo yapabilme gibi bir durumu var. Yani sahur çok rahat bir şekilde yetişecek. Ama banyo yapmadan direkt ne yaptı? Oruç tuttu ve sabahladı. Böyle bir kimsenin orucu ne olmuş oldu? Mekruh olmuş oldu. Tabii bu kişi zaten ne yapması lazım? Sabah namazını kılması için o geceden yine gusül abdesti alması lazım. Ama orucuna gusülsüz bir şekilde niyet aldı ve sonra abdest alırsa bunda nedir? Mekruhtur. Oruçlu kimsenin gül ve mis gibi kokuları koklaması, sürme çekmesi, bıyık yağı kullanması mekruh değil. Yani koku sürülebilir. Ondan sonra işte mis kokuları koklayabilir, gül kokusu koklayabilir. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Sürme çekebilir. Lakin erkeklerin süs maksadıyla gözlerine sürme çekmesi ve bıyıklarına yağ sürmesi nedir arkadaşlar? Me- mekruhtur. Bunlardan sakınması lazım kişilerin. Rabbim en güzel şekilde orucumuzu tutabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve ahiru davahum enil.